Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
Çok kıymetli hemşehrilerim, ilçemizdeki su sorunlarını iki gündür yakından takip ediyoruz. Tüm belediye personelimiz sahada sabahlara kadar depoları kontrol ediyoruz. Bazı kendini bilmez arkadaşlar sosyal medyada yazıyor. İşte sular kesik, şöyle yoktur, böyle yoktur. İşte biz bu belediyeciliği yapamıyormuşuz. Ben daha bir senelik belediye başkanı iken gecemi gündüzüme katıyorum. Belediye personelim gecemi gündüzüme katıyor. Onlar da bizle beraber. Ama burada gördüğünüz gibi Kalarcar depomuzun şu anki hali. Sanki su var da biz vermiyoruz. Sanki bu memlekette biz yıllarca belediye başkanlığı yaptık. Sosyal medyadan yazması kolay. Bu koltukta oturan bilir derdi. Şu anki depomuzun hali bu. Eleştirmekle olmuyor. Ama inşallah bu sorunun tamamını inşallah önümüzdeki sene komple çözmüş olacağız. Hayırlı bayramlar diliyorum. Allah'a ısmarladık.